Kaç yıl? Yani 3 yıl, 5 yıl, 8 yıl kadar süren bir meşakkatli dönemden sonra hocası kendisine kendince uygun gördüğünüz bir hadisi veya ayeti yaz der.
Ne kadar çok tabii. Evet.
Yazarlar.
Tabii.
İşte şurada bakın burası Arapça kısmı.
Ha. Evet.
Burası bu defa büyükçe koyduğumuz Latinize Türkçe harfleriyle.
Aha. Evet. Aha.
Dolayısıyla burada süsleme ile ilgili şunu söylemek isterim. Şimdi genelde besmele, yani en üst kısımda olan genelde hep sülüsle yazılır.
Hmm.
Rikası var, sülüsü var.
Tabii, tabii.
Yani birçok
Talik var, celi talik var. Evet.
evet ama genel alışkanlık sülüsle yazılır. Bir alt hadis veya ayeti kerime nesihle yazılır.
Hmm. Evet.
Sülüs genelde şeydir, yani daha seçkin bir genel günlük kullanımda kullanılan bir karakterdir.
Tabii. Yani görselliği daha güçlü olan diyelim.
Güçlü olandır. Rika vardır.
Bu arada bilmeyenler için de Aklam-ı Sitte 6 kalem, yani 6 çeşit ana hat yazı stili vardır diye de söyleyelim.
Stili vardır.
Arapça ve Osmanlıca'da.
Evet.
Evet.
Şimdi mesela şu tezhip çalışması bütün aşağı yukarı güzel sanatlar alanındaki hat çalışmasında hepsinde vardır.
Evet. Heh. Evet.
Şu altın çalışması, altın varak çalışması, burada tabii biraz yorgun bir belge bu.
Aha. Ya. Aha.
1770 küsürlerin belgesi biraz yorgun, 4 imzalı, 4 hocadan imzalı hat icazeti çok yaygın değildir hocam.
Evet. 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 Hmm.
Hatırlarsanız daha önceki programda 7 imzalı bir şey konuşmuştuk.
Vardı. Doğru. Evet.
Dolayısıyla ne kadar hoca sayısı, imza sayısı fazlalaşırsa bu o kadar nadirleşir ve kıymetleşir.
Hı. Hmm. Evet.
Ve bugünkü anlamda da koleksiyon değeri de çok ulaşılmaz bir noktaya varır.
Evet. Hı. Yüksek olur. Tabii.
Niye? Çünkü az sayıdadır. Yani bir hattadın, bir talebenin farklı farklı hocalardan 5 yıl farklı hocalardan tahsil görmesini şöyle bir düşünebilir misiniz?
Hı. Evet. Tabii, değil mi?
Dolayısıyla bu yönüyle bunlar çok kıymetli. Yani şu elimizdeki hat 3 imzalı bugün yani Reisül Hattadin Hasan Celebi'nin talebesidir.
Aynen. Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Zeki Velioğlu diye hat icazeti alan arkadaşımız.
Evet. Evet.
Dolayısıyla 3 imza olduğu zaman yetkinliği artık rüştünü ispat etmiş hocaların da önünde yani sıradan bir hoca olmadığını gösterir bir şeydir.
Hı hı. Tabii. Tam profesyonel. Tabii gösteriyor.